Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle trigonometrik fonksiyonların aldığı değerlere göre sıralama yapacağız. Bu videomuzda kosinüs ve sinüs fonksiyonlarını sıralayacağız. Nasıl yapacağız bakalım. A, B, C'yi sıralayınız demiş bize. Hepsi de kosinüs fonksiyonu. Ben o zaman şöyle yapıyorum. Bir eksenlerimizi çizelim. Y eksenimiz, X eksenimiz. Bir tane birim çember çizmeye çalışalım. Büyükçe olsun. Burası Y, burası X ekseni. Birim çember olduğu için yarıçapı hep kaç birimdir? Bir birimdir. O da merkezi. Şimdi kosinüs otuz beş derece diyor. Bakın tam kırk beş yapmayacak şekilde, yani tam ortalamayacak şekilde şuraya ben otuz beş derece diyeyim. Tamam mı? Burası otuz beş derece olsun. Şimdi buradan bir dikme indiriyorum. Dik üçgen yapıyorum burayı. Buraya O N diyeyim. Burası A olsun. Yani A O N üçgeni oluşturdum. Peki O A uzunluğu ne? bir. Çünkü, çünkü birim çemberde merkezden çemberin üzerine çizilen bütün uzunluklar ne? Yarıçap ve hepsi bir. Yani o yüzden O A yarıçap burada ve bir çıkacak. Birim çember olduğu için. Ben A diyorum. Kosinüs otuz beşi nasıl buluruz bu dik üçgende? Komşusu görüyorsunuz O N uzunluğu bölü hipotenüsü ne? Bu dik üçgenin bir. Yani kısaca direkt cevap ne çıktı? O N. Ve O N'nin birden küçük olduğu görünüyor. Çünkü buranın tamamı bir. Bakın buradan buraya kadar bir. Çemberin üstüne kadar bir. Devam edelim. Kosinüs kırk üç lazım bana. Kırmızı kalem alalım. kırk üç de otuz beşten biraz daha yukarıda. Şöyle. O zaman kırk üç olması için burası sekiz olmalı. Yine bir dik üçgen oluşturuyorum. O B M üçgeni olsun. B demek kosinüs kırk üç demek. Komşusu görüyorsunuz kırk üçün. O M. Hipotenüsü ne peki? O B de yarıçap gençler. Hipotenüsü bir. Yani gördüğünüz gibi kosinüs kırk üç O M uzunluğu demek. Devam edelim. Başka bir renk kalem alalım. Pardon. Kosinüs seksen iki diyor. seksen iki de gördüğünüz gibi doksana bayağı yakın olmak zorunda. Burayı çiziyorum. Buradan da aşağıya bir dikme indirip O C L üçgeni oluşturalım. Tamam mı? Dik üçgen oluşturdum. Burası seksen iki derece. Yine O C yarıçap. Bunu unutmayın. C demek kosinüs seksen iki diyor bana. Komşusu O L seksen iki derecenin. Bakın komşusu burası. Hipotenüsü yine bir. Şimdi gençler ben size O N, O M ve O L'yi sıralayın desem en uzun burada A olur o yüzden. O N en uzun görüyorsunuz. Sonra O M yani B. Sonra da ne olur? C mi gelir? Bu şekilde sıralama. Peki ben size şunu da söyleyebilirim. Kosinüs fonksiyonunda sıralama yaparken küçük olan değerler daha mı büyük çıktı? Açı olan küçük olan açılar daha büyük bir cevap çıkardı bize. Tamam? Yani siz şöyle diyebilirsiniz. Kosinüs otuz beş, kosinüs kırk üçten daha büyük, kosinüs kırk üç de kosinüs seksen ikiden daha büyük diyebilirsiniz. Yani küçük açının cevabı daha büyük çıktı. Tamam mı? Bunu unutmayın. Kosinüs fonksiyonunda küçük olan açının cevabı daha büyük çıkar. Hemen örnek sorumuza bakalım. Bunu detaylı yapmak istedim. Ama şu soruda hemen sıralayacağız. Öyle uğraşmayacağım gençler bu soru için. Bakıyorum kosinüs fonksiyonu. Hepsi kosinüs. Evet. O zaman diyorum ki küçük olan en büyük. Sonra B. Sonra da ne gelecek? C. Bu kadar. Sıralaması bu kadar kolay oldu bildiğimiz için. Ama bilmiyorsak o şekilde birim çember çizmemiz lazım. Şimdi sırada sinüs fonksiyonlarının sıralanması var. Yine o birim çemberimizi bir çizelim. Eksenlerimizi çizelim. Biraz yamuk oldu ama neyse. Çemberimizi çizelim. Büyük olsun biraz daha. Evet. Eksenleri yazalım. Y ekseni, X ekseni. Yarıçapları yerleştirelim. Birim çember olduğu için yarıçapı bir. Merkezi orijin biliyorsunuz. Şimdi gençler sinüs on derece diyor. Bakacağız. Kalemimizi alalım. on derece şurası olsun. Şimdi ben yine burada bir dik üçgen oluşturacağım. Burası on derece diyorum. Sinüs neydi? O A N üçgeni olsun. Tamam mı yine? Sinüs karşı bölü hipotenüs değil mi? Hipotenüsü buranın yani O A'sı bir. Çünkü burası birim çember ve merkezden çemberin üstüne gelen bir uzunluk var. O yüzden O A yarıçap ve yarıçapı bir birim çemberi. Sinüs demek görüyorsunuz şöyle yazalım. A demek sin on demekti. Sin on demek. O da ne yapar? Karşısı A N uzunluğu Hipotenüsü ne? bir. Yani gördüğünüz gibi ne çıktı cevap? A N uzunluğu. Sin elli var. Onu da yapalım. Yerleştirelim. elli derece kırk beşten biraz daha yukarıda. Şöyle olsun. Görüyorsunuz. Tamam. Oradan da dik üçgenimizi oluşturalım. Bu da B ve M olsun. O B M üçgeni. Yine O B yarıçap ve bir. O zaman B için şöyle diyebilir miyim? Sin elli için. Bakın burası elli derece bu arada. Hepsi elli derece. Sinüsü B M bölü hipotenüsü ne? bir. Yani B M çıktı. Bir de şunu görüyorsunuz değil mi? A N B M'den daha küçük. Bariz görünüyor. En son sırada ne olsun gençler? Sin yetmiş. O da şöyle. Evet. Burası elli yapmıştı. Burası da yirmi. Görüyorsunuz burası da C olsun. O C L üçgeni olsun. Dik üçgen. C demek sin yetmiş demek. Karşısına biz C L dedik yetmiş derecenin. Yine hipotenüsü ne? O C de yarıçap bir çıkacak. Gördüğünüz gibi burası da C L uzunluğu çıktı. Şimdi bana sıralayın diyor ya. En uzun C L olduğu için C büyük, sonra B M uzun, B büyük, sonra da kim büyük? A N. Bu şekilde sıralamamı yaparım. O zaman sinüs fonksiyonu için şöyle diyebilir miyim? Sinüste açı değeri büyük olan daha büyük mü çıktı? Bakın yetmiş daha büyüktü. C, sonra B, sonra A olarak sıraladım. Gençler bu birim çember çizmeyi öğrenmeniz lazım. Ha, sinüste kosinüste ezberleseniz hani açı değeri daha büyük olan sinüs için daha büyük cevap çıktı deseniz ya da kosinüste açı değeri küçük olan daha büyük çıktı deseniz sorun değil de bir sonraki videoda göreceksiniz. Tanjant, kotanjant, kosinüs, sinüs karışık olduğunda bu çember çizmeyi öğrenmeniz lazım. Birim çember çizmeyi. Diğer sorumuza da bakalım şimdi. Şimdi görüyorsunuz hepsi sinüs fonksiyonu mu? Önce ona bakalım. Evet. Sinüs fonksiyonunda neydi? Büyük olan açı daha büyüktü cevap olarak sinüs fonksiyonunda. Bakıyorum en büyük açı seksen dokuzda A'da. A C'den daha büyük. C de kimden daha büyük? B'den daha büyük. Bu şekilde kolayca sıralıyoruz. Hepsinin aynı olduğuna dikkat etmeniz lazım. Aynı olmazsa bazı dönüştürme işlemleri var. Dönüşmüyorsa da bir sonraki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Gençler buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.